Bismillahirrahmanirrahim.
Varmı senden başka sığınacak yar? Bu azgın nefsimi durdur YARABBI. Her mülk senin mülkün, yok başka diyar. Gireceğim kabir dardır YARAB. Dalınca dünyanın bitmez işine, kapıldım nefsimin renkli düşüne. Ardımdan şeytanın her gülüşüne, benim hak ettiğim nardır YARABBI. Hangi çehre ile sana geleyim, akibetim nedir, nasıl bileyim? Bunca günahımla nasıl güleyim? Mahşerde hesabım zordur YARABBI. Sen bağışlamazsan halim perişan. Bir kulun ki sanki şerde yarışan. Lütfeyle, lütfeyle olayım Hakk'a erişen. Yaramı fazlınla sardır YARABBI. Eriştim müjdene, leyli kadrine. Bağışla Resulün, Nebin hatrına. Sana açık olan eller sadrına. Her rüyamı hayra yordur YARABBI. Bin aydan hayırlı gece diyorsun. Benim mağfiretim yüce diyorsun. Affım bu gecede nice diyorsun. Varlığın ne güzel vardır YARABBI.
Çevirme kapından aciz kulunu, nurunla aydınlat, göster yolunu. Her zerreme nakşet zikrin kalini. Yarlığın ne güzel yardır Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi.
Yarlığın ne güzel yardır.